Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoşgeldiniz. Kaptan Tsubasa Dream Team ile karşınızdayım. Ramazan Cup, Ramazan Kupası'nda ilk maçımızı yapalım bakalım. Bir önceki videoda hatırlarsanız bir kadro kurmuştum. Onu bir deneyelim bakalım ne olacak. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Haydi bakalım Ramazan Kupası'na giriyoruz. Herkesin Ramazan'ı tekrar mübarek olsun. Evet, girelim bakalım. Şuraya Jito'yu da alabilseydim arkadaşlar, büyük daha etkili olacaktı. Dörtlünün içine birini çıkarıp Jito'yu mu alsam? Şunu çıkarıp alayım mı ya? Bir yeşil Japon daha istiyor ama Jito'nun da bondunu çalıştırması için. Gerçi Jito'yu daha tam fulllememiştim. Neyse, böyle bir girelim bakalım ne olacak. Böyle bir girelim bakalım ne olacak. Rakip geliyor. Çağ'la bayağı can yakarız diye düşünüyorum. Çünkü kalecinin skillini de engelleyebildiği için pasifinde öyle gol atıyordum hatırlarsanız. Tek S skill'i olan kalecilere karşı rahat gol atıyordum. Bakalım göreceğiz. Rakip 2 yıldız beyaz bir takım geldi. Kadrosunu görelim. 5 düşürüyor bizden. 17.5 bond. Kadrosu bu şekilde. Kalesinde çıkacak mı? Yok. Hernandez. Konnichiwa. Hücum. Neyini engelledik? Şut çekecek o zaman bu. Mecbur. Ben yine şöyle yapayım. Şutunu çeksin o.
İşte otoblok.
絶対に守ってみせる。
Bravo Varyan.
どうだ。
Atamadık ama.
行かせないぞ。
負けるか。
俺が受けて立つ。
Atamadık ki orada pası ya. İşte bu PC'de oynamak, ah ah.
ここで阻止してみせる。狙うはボールだけだ。
Neyse, fazla staminamız gitmedi.
よし。
Aldı bakalım. Rafael aldı. Bizde. Arigato.
ありがとう。
俺がフィールドのチャンピオンだ。見たか。
勝負だ。
わしが相手だ。
Gel bakalım.
行くよみんな。
行きます。
行くぞ。負けるか。俺がぶっ潰してやる。
Geçemedik. %35 arttığı için statları geçemedik.
様だ。よし来い。俺が止める。
ゴールまでの道筋は見えた。
Alabilecek miyiz bakalım. Aldık. Yapma ya. Girdi araya.
俺がフィールド のチャンピオンだ。
Girmeseydi goldü.
見たか。
Bende de var aslında ama vurmadım bunu.
これで完全決着だ。
Otoblok gelir mi? Ovaryan. Bravo. Hayda. Topun gittiği adama bak.
集中していこう。ここで勝負を決めるんだ。
Bende de şans ya. Top öyle adamlara gidiyor ki yani.
砕け散れ、お前らの希望とともに。
行くよ。行くよ。
S, bende S, bir de X var yanında. Çekebilirsem.
気を引き締めていきましょう。
Hadi Genzo. Hadi Genzo. Gümüşe gümüş attı ya.
俺の魂のプレーを見せてやる。今でも俺はサッカーが大好きだ。
Sakka da iskida. Sakka da iskida.
勝負だ。ここで止めてやる。
Çok kuvvetli ya bu. Bunu nasıl geçeceğiz? İşte böyle. Heh.
行くぞ。かかってこい。
Güzel.
よし来い。
32K. Bloğunu da engelledik. Direkt vur. Direkt vur çağıyla.
行くぜ。砕け散れ、お前らの希望とともに。
Haydi çağ. Yine gümüş kritik attık ata ata.
よし来い。
Bekliyoruz. S'yi kapatmışız ana main skill'i ama bunu kapatamadık tabii. İkinci S skill'i koymuş. Ama nafile. Çayla vurdun mu? Çayla vurdun mu böyle vuracaksın. Çayla vurdun mu böyle vuracaksın. 1-0 öndeyiz. Vur vur vur. Hadi o varyan. Hadi o varyan. Nasıl o varyan çıkmadı, o da ilginç. Gerçekten ilginç. Otomatiğe bırakacağım. A50 ile anca tuttu. C40'da demek ki yiyecekti. İlk yarı bitiyor arkadaşlar. Schneider'ım da kasılı aslında. Yani şunu şöyle yapıp şunu şöyle yapıp Schneider'da böyle alabilirim aslında. Ama bu maç böyle olsun bakalım. Şunları S30 yapabilirim aslında. Evet, ikinci yarı başlıyor arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum herkese. Bakalım ikinci yarı ne yapacağız? Rakip ne yaptı? Değişiklik yaptı mı? Yaptı.
俺のシュートで試合を決 めてみせる。
Biraz da Schneider.
はい。
勝負だ。俺が受けて立つ。
Seni bir geçelim önce. Allah Allah. Çok ilginç. Yok artık ya. Gerçekten bu kadar olmaz ya. Çalımla geçemedi Michael ya. Yorumlarınızı bekliyorum burada arkadaşlar. Çalımla Diaz'ı geçemedi. Pas kesmeli Diaz'ı. Ayıp ama ya. Bu kadar da olmaz ya. Gerçekten.
俺の魂のプレーを見せてやる。今でも俺はサッカーが大好きだ。
Ya beleşten şut çektirdik adama. Alakasız bir şekilde. Top da hep rakibe gidiyor ne hikmettense. Çok ilginç. Genzo'yu bitirmeye çalışıyor şu an rakip. O var yan al bunu. Allah Allah. Şuna bak.
よし来い。
Genzo'yu bitirdi adam ya. Keşke C40'la tutabilse. C40'la yaptığını gördünüz değil mi arkadaşlar? Otomatiğe bırakınca. Evet, otomatiğe bırak diyen arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Otomatiğe bırakınca ne oluyor görüyorsunuz değil mi? 2 saat hesapladı makineye. Gol olmasını mı hesapladın yani? Hayret bir şey ya.
切り抜けてみせるぞ。かかってこい。よし、このポイントだ。行くよ。
行くよ。
負けるか。さあ、勝負だ。
Şöyle yapacağım mecbur.
身を引き締めていきましょう。
Umarım gol olur.
お前らが俺を止めることができるか。行くぜ。邪魔だ。
Gol olması lazım artık. Gol da attık.
来るだけ死ね。お前らの希望とともに。どうだ。よし来い。
Gol olması lazım. Deminki olduysa bunun da olması lazım. Renk üstünlüğümüz, moment üstünlüğümüz. Asyalı oyuncu olmasından dolayı %35 statların artması.
集中していこう。ここで勝負を決めるんだ。
Yine main skill'i engellemişiz.
俺の黄金の右腕はまだ死んでない。
İşte bu. Ça. Yaşa. Bakalım kalan dakikalarda ne olacak?
相手は僕がさせてもらうよ。
俺は誰にも止められない。
Şut çekeceksin mecbur. Ben de Genzo'yla tutacağım onu.
せない。
くらえ、ファイヤーショット。
ありがとう。
よし来い。
36K'ya 1570 bakın arkadaşlar. Tutması lazım. No way.
俺は必ずゴールを守る。行くぞ。よし来い。
Umarım geçebiliriz. Evet.
よし、準備はできたよ。
全力でいくぞ。勝負だ。
よし来い。
Ya nasıl alıyorsun ya? Pas kesmeyle nasıl alıyorsun abi? Nasıl alıyorsun ya?
よし来い。
負けません。
行くぞ。
Almamız lazım bu topu. Evet. Offside deme ya. Offside demese 3. golü atacağız. Neyse kazanıyoruz arkadaşlar. Oradan vuracak muhtemelen. Show'yla. Santana'yla mı vuracağım?
俺の全ては俺が
Arigato.
ありがとう。
粉々に打ち砕いてやる。勝つことだけが俺の存在証明なんだ。
I'll stop you.
わしが止める。
Alır onu Ovaryan. Ovaryan alır onu.
絶対に守ってみせる。どうだ。
2-1 kazanıyoruz arkadaşlar. Evet, ilk maçımızı 2-1 kazanıyoruz. Yani otomatiğe bıraktığımız için gol yedik orada C40'la.
やっぱり楽しい試合は時間が過ぎるのが早いな。
A80 yapsaydım yemeyecekti biliyorsunuz.
ありがとう。
Evet, ilk maçı galip bitirdik bu takımı. En azından bir görmüş olduk.
Belli ki çağ çok işimize yarayacak bu turnuvada. Hem rakibin bir skillini engelliyor hem de statları %35 artıyor bu kupada. O yüzden çok işe yarar. Evet arkadaşlar, Oyun Eserim kanalımda Kaptan Tsubasa Dream Team tüm hızıyla devam ediyor. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.